İki nur sahibi hayırlı eş. Hazreti Osman radıyallahu anh. İslam'a gönül veren Mekkelilerin vatanlarını terk etmelerinin üzerinden 2 yıl geçmiş. Aylardan Ramazan. Yer Bedir. Mekke ile Medine arasında kervan yollarının kesiştiği yerde bulunan bu küçük kasaba bugün kıran kırana bir mücadeleye sahne oluyor. Küfrün azılı önderleri İslam'ın kökünü kazımak için seferber olmuş, tam teçhizatlı, heybetli bir ordu hazırlamışlar. Kin ve nefret hisleriyle dolu yürekleri, kibirli duruşlarıyla bir zamanlar yan yana yürürken Müslüman oldukları için düşman kesildikleri kardeşlerine meydan okuyorlar. Sayıları çok daha az olan iman erleri ise, "Haydi kalkın, genişliği göklerle yeryüzü kadar olan cennete" diyen Resulullah'ın öncülüğünde onları korkusuzca karşılıyor. Yüce kitabında Furkan günü olarak anıyor Rabbimiz bugünü. Çünkü bugün hakla batıl birbirinden ayrılıyor. Müminler tek vücut olmuşken Allahu Teala da 3000 meleğini yardıma göndererek onlara şöyle buyuruyor. Ben de sizinle beraberim. Haydi iman edenlere destek olun. Vazifeli olduğu için Medine'de bırakılan birkaç mümin var ki onların da yürekleri burada çarpmakta. Onlardan biri Allah Resulü'nün damadı Osman bin Affan. Bizim aşina olduğumuz ismiyle Hazreti Osman. Bedir'de savaş tüm hızıyla sürerken Hazreti Osman sevgili eşi Rukiye'nin başında bekliyor. Bir yandan savaşa katılamamanın burukluğunu duyarken bir yandan da nice zorlukları birlikte aştığı sevgili eşini kızamık hastalığının pençesinden kurtaramamanın üzüntüsünü yaşıyor. Onunla olan birlikteliği Müslüman olmasından kısa bir süre sonra başlamıştı. Önceleri Ebu Leheb'in oğlu Utbe ile nişanlı olan Rukiye, İslam'ın aydınlığında kendisine hayat arkadaşı, can yoldaşı olmuştu. Hazreti Osman, Müslümanların ilk yıllarda çektiği sıkıntıları onunla birlikte göğüslemiş, Resulullah'ın tavsiyesi üzerine onunla Habeşistan'a göç etmişti. Gurbetin yükünü onunla birlikte çekmiş, vatanlarına döndükten sonra yine el ele verip Medine'ye hicret etmişlerdi.
Hazreti Osman'ın Rukiye'den Abdullah adında bir oğlu olmuştu ve böylece Hazreti Osman Ebu Abdullah künyesiyle anılmaya başlamıştı. Ve işte şimdi henüz 22 yaşlarında olan biricik eşini yalnız başına ebedi aleme uğurluyordu. Resulullah henüz Bedir'den dönmemişti. Bu yüzden Hazreti Osman onun emaneti olan sevgili eşinin cenaze namazını kendisi kıldırdı. Zafer müjdesini getiren haberciler geldiğinde Baki mezarlığında defin işlemleri devam etmekteydi. Kızının cenazesine yetişemeyen Allah Resulü gitmeden önce sana Bedir Savaşı'na katılmış bir gazinin sevabı ve ganimet payı vardır diyerek ona bakmakla görevlendirdiği damadı Hazreti Osman'ı Bedir'e katılanlardan saydı ve ona ganimetten hisse verdi. Eşinin vefatıyla mahzun olan Hazreti Osman'ınsa bambaşka bir üzüntüsü vardı. Rukiye'nin vefatıyla hayat yoldaşını kaybetmekle kalmıyor, Resulullah'la olan akrabalığı da sona eriyordu. Sakin bir kişiliğe sahip olan Hazreti Osman, Allah Resulü'nün ifadesiyle kendisinden meleklerin bile utanıp çekindiği haya timsali, güzel ahlakıyla meşhur bir mümindi. Müminler için ne zaman bir yardım çağrısı yapılsa, en büyük maddi yardımı yapmaktan geri durmazdı. Rabbinin kendisine bahşettiği serveti onun yolunda harcamaktan memnuniyet duyar, böylece onun rızasına erişmekten başka gaye gütmezdi. Onun yüzünü güldürecek haber de bizzat Rabbinden geldi. Bir gün mescidin kapısında karşılaştığı Hazreti Peygamber kendisine şu müjdeyi verdi. Ya Osman, bu Cebrail'dir. Kızım Rukiye'nin mehri kadar bir mihir karşılığında onunla yaptığın hayat arkadaşlığı gibi bir arkadaşlık yapmak üzere Allah'ın kızım Ümmü Gülsüm'ün nikahını sana kıydığını bana haber verdi. Böylece Resulullah'ın iki kızıyla evlenme bahtiyarlığına eren Hazreti Osman, diğer bütün üstün meziyetlerinin yanı sıra Zinnureyn, yani iki nur sahibi lakabıyla şöhret buldu ve hayırlı bir eş olarak tarih sayfalarındaki yerini aldı. Öyle ki ikinci eşi Ümmü Gülsüm'ün vefatından sonra Hazreti Peygamber, üçüncü bir kızım olsa onu da seninle evlendirirdim sözleriyle onu teselli edip kızlarına eş olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.